Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illallahu adada halkihi ve zinate arşihi ve midade kelimatihi ve munta ilmihi ve minatihi ve rahmatihi ve rafatihi ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahümme ef'al bina ve bihim acilen ve acilen fi dini ve dünya vel ahireti ma entellahu ahlun ve la tef'al bina ve bihim. Ya Mevlana ma nahnu lahu ahlun inneke gafurun alim cevadun kerim raufun rahim ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. <coughs> Ey büyük sultan, ey ibadete layık Rahman, Rıza-i Şerif'in talipleri için, büyük devlet cemal-i ilahin aşıklar için, büyük nimet ikramlarının haddi yoktur. Nimetlerine nihayet yok. İşitmek ve görmek diye iki pencere vardır. Bunlarla hikmetlerin sırları müşahede edilir. İki ışık kaynağı vardır. Ay ve güneş, bunlarla kudret ve azametin belli olur. İlahi, herkesten yüz çevirip kalplerini sana bağlayan seçilmişler hürmetine, dilleri her an seni zikreden bülbüller hürmetine, bizi bir an bile gaflette bırakma. Her adımımızda sana yaklaşmak nasip eyle. Günahlarımızı gözümüzün yaşıyla temizle. Kalplerimizi dünya çarçuplarından kurtarıp ışıklandır. Gönlümüzü bozuk fikirlerden boşaltıp ihlas süsüyle zinetlendir. Kısa aklımıza hakikatleri anlamak nasip eyle. Kararmış kalplerimize senin aşk ve muhabbetini ihsan eyle. Ey kalplere nur veren, ey kederleri gideren, dua ile kolların kalplerini genişletirsin. Her şeye galip olan kuvvetinle evliya kullarının ruhlarına kuvvet verirsin. Bütün alimlerin ilmi senin ilim denizin yanında bir damla gibidir. Bütün alemin ihsanları senin lütuf denizin yanında bir damla bile değildir. Ey keremi bul padişah, ne ilmimiz var ne amelimiz. Bununla beraber kibir ve riyadayız. Sana layık bir sözümüz bile yok. Ömrümüzü rüzgara verdik. Kalbimizde ayrılık ateşinden başka bir şey yok. Ne kadar kerimsin ki bize iman nurunu bağışladın. Ne kadar merhametlisin ki çalışmadan bize kerem bulutunda yağmurunu yağdırırsın. Ey kalpleri nurlandıran, ey kederleri gideren, <clears throat> aşıkların gözleri senin nurunla aydınlık. Ariflerin kalpleri senin sırlarınla müzeyyen. Sen kimseye muhtaç değilsin, herkes sana muhtaç. İlahi, aşıklarının kalplerinin nuru hürmetine, sevdiklerinin yüksek hatırları hürmetine, dilimizi basiret nuruyla ışıklandır. Kalp bahçemizi hakikat ile zinetlendir. Sana layık olan işleri yatırıp sana yaramayanları kalbimizden çıkar. Günahlarımızı kelime-i tevhid hürmetine affeyle. Bu kelime hürmetine bizi reddeyleme. İlahi, eğer lütfun bizi kulluğa kabul ederse 8 cennetten daha çok kıymetlidir. Eğer kahrın bizi reddederse 7 cehennem bunun yanında bir kıvılcım gibi kalır. İlahi, senin aşkının ateşiyle yanmış kalpler hürmetine, muhabbet kadehinden içerek müşahede-i cemalın nuruyla aydınlanan kalpler hürmetine, Geceleri gaflet uykusundan olmayıp seher vaktinde iştiyaklı kalpler hürmetine, bu delalet vadisinden, ahir zaman fitnesinden bizi koru. Ey kerem ve ihsan sahibi, ey günahları affedici, ol emriyle bütün alemi bir anda yaratan, senin nurun ariflerin kalbinde zahir, hakikatin delilleri alemin her zerresinde görülür. Kollarına şahlık makamını veren sensin. İsyankarların isyanını, günahkarların günahını seher vakti çektikleri bir ah ile affeden sensin. Kudreti kaleminle bütün her şeyi takdir ettin. Kudreti kalemini izhar ettin. İlahi, ariflerin aşk şerbeti hürmetine, aşıkların gözyaşı hürmetine, bizi senin marifet sırlarının dışına çıkarma. Bizi tevkifine yakın eyle. Son nefesimizde biz fakirlerin ruhunu iman ile alıp rahmet meleklerine gönder. Ey vasıtasız yaratan, ey ezelden var olan, ey kalplerdeki zulmeti gideren, ey cesetlere rüyet veren, gül bahçenin bülbülleri sana hamd ve sena nameleri eder. Gülistan'ın gülleri senin nimet ve ihsanlarını söyler. İlahi, olgun saf ve kalpler hürmetine, cennetteki kusursuz huriler hürmetine, kuvvetli iman yakın sahipleri hürmetine, kalbini dünya çarçurtlarına bağlamayan Allah adamlarının hürmetine, bizi şehvete esir olmaktan ve nefsimizin peşinden koşmaktan muhafaza eyle. Dünyanın tatlı görüşüne aldanmaktan koru. Ey gücü her şeye yeten kudret sahibi, ey işitici ve görücü eşsiz sultan ve yardıma ihtiyacı olmayan padişah, kahr ve celalın kendini ilah tanıyan ve tanıtıran nice firavunları denizlerde kahretmiştir. Nice karunların yerin dibine indirmiştir. Eğer bizlere celal sıfatıyla tecelli edersen, yüzlerce ibadetimiz olsa da hepsi mahvolur. Eğer rahmet sıfatıyla tecelli edersen, nice yüz bin kere yüz bin asilerin günahı görünmez olur. İlahi, vücutlarını aşk ve şevk ateşiyle yıpratan ehli vecd hürmetine, şehvetleri peşinden koşup zulmette kalan zavallılara hidayet nuruyla yol göster. Muratlarına kavuşmamış susuzları inayet suyuyla kandır. Ya Rabbi, eğer bizi azap edersen hüküm senindir. İlahi, bizler çok günahkarız, bize rahmetinle tecelli eyle. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah güzel sözü yedi kelimedir. İnsanın da yedi tehlikesi vardır. Birincisi ölümdür. İman ile mi ölür, küfar ile mi? Maazallah, bu büyük tehlikedir. İkincisi kabridir. Kabri aydınlık mı olur yoksa karanlık mı? Üçüncüsü münker ve nekirdir. Bu meleklere doğru mu cevap verir yoksa şaşırır mı? Dördüncüsü haşirdir. Haşrolunurken yüzü ak mı olur yoksa siyah mı? Beşincisi hesaptır. Hesabı kolaylıkla mı verir yoksa zorlukla mı? Altıncısı mizandır. Sevapları mı ağır gelir yoksa günahları mı? Yedincisi sırattır. Cennete mi gider yoksa cehenneme mi düşer? Ey Rabbimiz, bu kelimeyi bize nasip ettir. Meleklerin o zaman gelip korkma, hüzünlenme demelerini Kabrimizin aydınlık olmasını, sual meleklerine doğru cevap vermemizi, kıyamet günü bugün size korku yoktur nidasını kulağımıza gelmesini nasip eyle. Hesabımızı kolaylıkla görmesini, mizanda iyiliklerimizi ağır gelmesini, sıratı yıldırım gibi geçip cennete girmemizi nasip eyle ve cennette cemalini görmekle bizi mahrum eyleme ya Rabbi. Allahu la ilahe illallahu adada halkihi ve zinata arşihi ve midade kelimatihi ve munteha ilmi ve minati ve rahmati ve rafati ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim.
Komiserim ağzına sağlık. Kendini bir tanıt komiserim.
Ben Elazığ Baskil Kadıköy'ünde yaşıyorum. Adım Cemal Şahin'dir. Emekli Emniyet Başkomiseriyim. Risale-i Nur'u çok okurum. Said Nursi'nin kitaplarını okurum. Ondan sonra onunla yol buldum ben. Doğru yolu o kitaplarda buldum ben.
Allah razı olsun komiserim. Arkadaşlar herkes Allah'a emanet olun.